Ben Cankılı'dan Mustafaoğlu Mehmet Öztürk. Ondan sonra burada emekliyim. Avusturya'da geldim. 25 sene o firmada çalıştım. Oradan emekli oldum, geldim. Burada da işte devam ediyorum. Tarlaları icaraya verdim. Emekliyi bekliyorum. Bakalım, böyle gidip geliyoruz. Vallahi iyi geçiyor. Havası iyidir. Ben bir tarafa gitmiyorum. Millet hep oralara gidiyor. Ta Diyarbakır, Urfa falan. Ben burada bir yerden ayrılmıyorum. Yani şu Aksaray'a gidip tekrar koşa koşa buraya geliyorum. Dayanamıyorum. Sıcağa dayanmıyorum. İmkan yok. Sıcak olmasa da yola pek artık eski gibi yola dayanmıyoruz. <laughs> Hayal, hayal olmaz olur mu ya? Ben nasıl bu tarlalarda nasıl vakit geçirdik? Geceleri camiye nasıl gittik, nasıl geldik? Murat biliyor. O zamanlarda gencdik, o koşuyorduk zikre desen. Ve Avusturya'da Avuz besmele çektiğim zaman kimse karşıma çıkamıyordu. Camiden öyle. Camide ben müezzinlik yapıyordum, imamlık yapıyordum bazen. Onun için olur arkadaşlar, zaten Milli Görüş'ün kurucusu benim.
Maşallah.
Evet, evet, Veste kurucusu benim. Onun için arkadaş, altı kişiyle başladık. 300 kişi olduk.
Maşallah.
Öyle sonra cami satın aldık. Temeli orada kaldık. İşte geldik. Ama emekli oldum, geldim. Hani haca gittik geldim, bir daha durmadım orada. Evet, orada çıktım buraya. Şey yapmadım.
Peki mesela genelde insanlar çalıştığı zaman daha çok gurbet olduğunu anlıyorlar.
Yok.
<laughs>
Oradaki gençlikte gurbet dokunmuyor. Çalışıyorduk ama şimdi ne tarafa gitsek dokunuyor. Artık hiçbir şeye dayanamıyoruz. Onun için Allah yardım etsin işte, bakalım. <laughs> Yani şeyler öyle. Ne diyelim?
Peki dayı, mesela gurbetteyken ister istemez bir efkar basıyordu. Gurbet türküleri geliyordu.
Oho!
Yor ma rê vacire.
Ay. Lawe veco derdê bano, kike yarın bê zerre serê şonî. Aye wile binde hevalê min o şone were pera bonî. La de bêrî, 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 de xarê bêrî, helalêm de bêrî, wetenî mendon de bêrî. Lawe veco verdê wadî, la ke parça şone kek de qadî, la şima çerê gore di şewda tarî, la de bêrî, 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 de xarê bêrî, helalêm de bêrî, wetenî mendon de bêrî.
Lawe veco serdê kero, la ço çitê gueşî widartê sêdê mero, la ti çerê ko dare de cero, la de biyerî, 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 de xarê biyerî, helalêm de biyerî, wetenî mendon de biyerî. Lawe veco serdê boxazî, we wonê keware mi ya ning de boxazî. La mi xewere kerde emek de xo ya nazike. La de biyerî, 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 de xarê biyerî, helalêm de biyerî, wetenî mendon de biyerî. Lawe şu erdê buçike, we vonî destê mi bîyesê nûçeke. Lawe nişto ro bermo sê lorik de bêçeke. La de biyerî, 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 de xarê biyerî, helalêm de biyerî, wetenî mendon de biyerî. Lawe veco xarmo yerî, mi va emê ti xewarî fînê we ti biyerî. La ti zûrî kenê duelê herî. La de biyerî, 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 de xarê biyerî, helalêm de biyerî, wetenî mendon de biyerî. Lawe şu erdê gengî, mi çitu nêşka vînî qafa dengî. La de biyerî, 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 de xarê biyerî, helalêm de biyerî, wetenî mendon de biyerî. Yeter gayrı. Kesildi.
Eline sağlık halo, Allah razı olsun. Çok kayda iyi uydu.
Allah razı olsun, sende de Allah razı olsun. Ne yapayım işte, bu eski hayaller kaldı öyle, yoksa bende bir şey yok.
Eyvallah, Allah razı olsun.
<laughs>